İşten yorgun argın çıkmışım. beş yüz T'de yanıma bir kız oturdu. Yahu Cevizli Bağ'dan Tuzla'ya gidene kadar tanışsak, muhabbet etsek fena mı olur? Ama kesemiyorum, kesişemiyorum.
Her yıl toplu taşıma aracı kullanan binlerce erkek yanına bir kız oturduğunda merakının kurbanı olup kesişmek istiyor. Ama ne yazık ki kesişemeyip telef oluyor. Ne yazık ki her üç erkekten dördünde kesişememe sorunu yaşanıyor.
Bazen şöyle camın yansımasından kesiyorum. Kız Atiye gibi. Dönüp bir bakıyorum Hilmiye yengem.
Eğer toplu taşıma araçlarında kesişemeyen birilerini görürseniz yardımcı olun. Kaş göz yapın, merakını dindirin. Çünkü kesişmek herkesin hakkı. Kesişememe mağdurlarına yardım elini uzatan otobüs içi kesişme acil yardım hattına destek vermek için kesiş yazıp doksan sekiz yetmiş ikiye gönderebilir, sabaha kadar sınırsız kesişebilirsiniz. Uzatın yardım elinizi. Kesişin, kesiştirin.